Minik Kalplerde Umudu Yaşat temasıyla Memur-Sen ve İnsani Yardım Vakfı tarafından geleneksel hale getirilen bu Ramazan iftarında geleceğimiz, umudumuz olan çocuklarımızla, geleceğimizin koruyucuları ve teminatı olan kıymetli ailelerimizle bir arada olmaktan dolayı da büyük bir mutluluk duyuyorum. İnanıyorum ki ümmetin geleceği bu yavrularımızla aynı sofraları paylaşabilmek de nasip işidir. Hamdolsun bugün bizlere nasip oldu. Kıymetli davetiniz için her iki sivil toplum kuruluşu yöneticilerine, başkanlarına teşekkür ediyorum. Bu dönemde Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde özellikle anne, kadın, çocuk, engelli, yaşlı, işsiz gibi toplumun özel politika gerektiren tüm kesimlerine ulaşmak için büyük çabalar gösterdi. Reform niteliğinde değişim ve dönüşümler gerçekleştirdi. Evet, iyi misin? Peki, devam edelim mi böyle? Bu kravat. <laughs> Memur-Sen, emek mücadelesindeki öncülüğünü sosyal sorumluluk projeleri ile taçlandırmıştır. Suriye'de İdlib'de 400 biriket evden oluşan Mehmet Akif İnan Mahallesi kurmuş, 18 derslik bir okul, cami ve çocuk parkı ile bir yaşam alanı oluşturmuş. Çobanbey'de 20 derslik okul inşa edip Maarif Vakfı'na teslim etmiştir. Yetimhane kurmuş ve yardım çalışmalarında bulunmuştur. Unutmayalım ki bir yetim gülerse dünya güler. Allah ibadetlerimizi, dualarımızı kabul etsin. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Bu kıymetli hediye de Bakara Suresinin 255. ayeti olan Süper sevgili çocuklar.